O- Bize de baksan olur, fark etmez. Sen oradan ha.
Harp yaparken babam
Bize anlatır gibi anlat.
Hicin devesinde vuruluyor.
Hı hı.
Devenin kafası bir tarafa düşüyor, babam bir tarafa düşüyor. Bir uyanıyor ki şarapnallar buradan bas, böyle saplanmış, bacaklar kırık. Eyvah ben vurulmuşum diyor. Bir de deveye bakıyor, devenin gözünden yaş akıyormuş. Kafasından ağlıyormuş deve. Yaş akmış hayvana.
Ha.
Ya mübarek hayvan diyor, sen beni senelerce taşıdın diyor. Anladın mı? İlk askerlik.
Ge- gece ge- gece mi olmuş? Bir gün mü olmuş? Ne, ertesi gün kuşluk vakti e, uyan ha.
Kuşluk vakti uyanmış, gece olmuş. Ondan sonra bu sefer ben ne yapacağım şimdi diyor babam. Orada düşünceye dalıyor. Aşağıdan yukarı üç tane, sekiz tane asker geliyor, İngiliz askeri. Ya koca çavuş diyor, sen diyor işte böyle diyor.
Hı hı.
İngiliz adam böyle yapar diyor. Bu harp zamanı diyor babam da. İngiliz de yapar, Müslümanlar da yapar diyor. Bu harp zamanı diyor. Bunlar birbirlerine bakışıyorlar. Orada bir içim yandı diyor. Can tatlı diyor. Yukarısı iyi diye, aşağı bacaklar yok diye. Bacaklar kırık diye. Ey gidi bunlar şimdi bir kurşun çakarlar beni öldürürler dedim diyor. Bir tanesi cebini tutmuş, yarışmış gitmiş. Aşağı yanında bir zöğüt dalı varmış. Zöğüt dalından üç dal kesmiş. Götürmüş. Bellerinin bıçaklarından, kayışlarından salih bir sal bağlamışlar. Babamın içine yatmışlar. Üç bin kişi bir yesir almak için üç bin kişi bir hastane varmış. Kimisinin kolu yok, kimisinin bacağı yok, kimisinin gözü yok. Hep böyle sakatla buraya giriyor. Nihayet babamı da koymuşlar oraya. on altı ay babam orada yatıyor. Kütük gibi şişiyor.
On altı ay.
on altı ay. Kütük gibi şişiyor ilk askerlik burada.
Hı hı.
Nihayet bu sefer şişiyor şişiyor kütük oluyor. Arkadaşının bir tanesi diyor ki Salih Çavuş be, ben seni bir yere ileteceğim diye. Gider misin benden? Giderim ama nasıl gideceğim diye. Ben yüz kilo varım diyor. Ben bindiririm seni diye. İletirim ben seni diye adam. Adam bunu bindiriyor, kaldırıyor, soyuyor. Bir çarşaflara doluyor, bindiriyor bunu. Saatte bir boşalıyormuş oranın lağımı. Kalkıyor, lağımı içine oturtturuveriyor bunu. Boku içine oturtturuyor, başına bir çarşaf koyuyor. Geliyor kendi babamın döşeğine yatıyor, orada uyuyakalıyor. Bir uyanıyor saat üç. Eyvah, üç saat kalıyor babam orada. Salih Çavuş öldü diye ben ne yapacağım şimdi, ne cevap vereceğim doktorlara? Yarış yarışa geliyor, Salih Çavuş da diyemiyor korkudan. Yavaş yavaş çağırıyormuş Salih Çavuş, Salih Çavuş. Ey demiş babam, beni buradan al arkadaşım, dondum ben demiş. Kardeşim sen sağ mısın, ben seni alırım demiş. Hemen gelmiş o boklu çarşafı atıvermiş Salih. El etmiş babam başka çarşafına silmiş, hastanenin çarşafı mı yok?
El atmış karşıya kadar bir hamam varmış. Hamamda güzel yumuş, yıkamış, tertemiz sabunlu sulam kurulamış. Babamı gene çarşafına sarmış, giyeceklerini de giydirmiş, götürmüş döşeğine yatırmamış. Üç gün demiş kimseye bir şey deme demiş. Yüzünü de açma demiş. Babam üç gün burada durmuş, o şiş hop gene inivermiş. Hiç şiş kalmamış. Böyle inmiş, kütük olmuş. Ama kapkara kararmış deri. Böyle dedi, bir tuttum dedi, yumurta soyağı gibi böyle soyuldu gitti dedi.
Hı hı.
Ondan sonra efendim orada bu, oradan çıktıktan sonra, on altı ay oradan çıktıktan sonra tel örgünün içine atıyorlar. Tel örgüde yedi sene kalıyor. Tel örgünün içinde mi üç bin kişi?
Hı hı.
Hep böyle kulaksız bacaksız. Ondan sonra bir gün bir kız geliyor.
Gazi olanlar demek ki.
Ha. Ee, ya koca çavuş diyor. Artık gidiyorsunuz Türkiye'ye diyor. Türkiye iş, Türkiye iş diyor, Türk iş. Türkçe bilmeye ya, Türkiye iş diyor.
Hı hı.
Babam ona Türkçe sövüyor. Beni Türkiye'ye yollalam diye. Biz yedi senedir burada diye. Bir naştabanın içinde biz zeytin telesinden idare ediyoruz diye bir naştabaya su döküyorlarmış.
Hı
Dura kepeğinden ekmek içine koymuş darmadan dağılıyormuş. Ondan yedi sene ömür geçmişler.
hı.
Gavur verim veriyor ekmeğini. Bir zeytin telesi veriyormuş, bir de domates turşusu veriyormuş şu kadarcık yeşil domates.
Hı hı.
Oradan o halde can besliyorlar. Peşinden bir genç doktor geliyor. Müjde diyor. Türkiye iş, müjde, müjde diyor. Türkiye, Türkiye, gidiş, gidiyorsun diyor. Allah Allah, inanayım mı diye babam deli olacağım diye sevindim diyor. İşte demiş geliyor demiş. Şöyle elini uzatmış. Bir de baktım diye babam koca bir vapur geldi. Denizin üstünde bir hastane diye. Vapur geldi diye bizi diye üç bin kişiyi diye bir doldurdu içine diye. Gene geç, geçtim milletin başına diye. Ey arkadaşlar! Sevinmekle insan deli olur, tımarhaneye düşer. Sevinmekle insanın aklı başından gider. Bir de biz yedi senedir ekmek bulup yiyemedik. Karnımız açlıktan öldü, bağırsaklarımız kurudu. Şimdi Türkiye bize bütün fırınlar açık. Aşçılar açık. Türkiye bize şimdi bütün her yeri açacak. Siz yesir geldi dedikten bu yemekleri yemeyin diyor. Dasandere olusuyuz, ishala tutulusuyuz, ölüsüyüz diyor. Anca yesirden kurtulduk. Yedi seneden, sekiz seneden sonra düşüyoruz, yola gidiyoruz. Belki anamıza babamıza kavuşuruz. Dinemiyorlar. O kadar tembih ettiği halde yüz elli kişi dazanteriye tutuluyor, ölüyor. İstanbul'da gömüyorlar. üç bin kişiden. yüz elli kişi de deli oluyor, tımarhaneye düşüyor sevindiler.
üç yüz kişiyi orada bırakıyorlar. Geliyor babam yazıhaneye. Gelecek. Bir adam geliyor. Sen neredensin? Alap'tayım. Ben de Alap'tayım. Hadi düşüyorlar yola geliyorlar. Ev önüne gelene kadar adamı tanımıyor. Adam amcasını yollamış meğer.
Hmm.
Ev önüne geliyor, çağırıyor dedeme. Baba ben geldim. Sen kimsin? Ben Salih Çavuş'um. Salih Çavuş diye dünyadan geçeli on sekiz sene oldu diye dedem. on sekiz sene evvela diyor onun diyor. Kaç sene evvela diye künyesi geldi öldü dekler diyor. Sen kim bilir hangi eşkıyasın diyor. Dönüyor diye bakın babam. İşte ağlanacak yerler bunlar. Bunları anlatırken ağlardı babam.
Hı hı.
Baba diyor ben Ardışlı'da diyor Samal'ın önüne bir incir ağacı diktim. Arkasına bir devrek kiraz ağaçladım. O devrek kirazı bilmem hatırlar mısın? Bizim kuyun başında vardı.
Hı hı.
Buradan götürdüğümüzden çok güzel oldu götür götür ederdi.
Evet.
Bunları diyor delen eşkıya bilir mi baba diyor. Ardışlı'da diyor dombaylarımız yandı diyor. Kuyruğundan ataş taşıdı tenekeden de diyor. Tamımız yandı, dombaylar da yandı baba diyor. Bunları bilir mi? Ben Salih Çavuş'um baba aç kapıyı diyor. Dur o zaman diyor karşı eve çağırayım diyor. Kardeşin evinde de mevlüt varmış.
Hmm.
Anladın değil mi? Keltayır'dır derlerdi, onun kardeşi varmıştı bir tane. Çağırıyor oraya. Mevlüt'te ne kadar insan varsa geliyorlar. Geliyorlar. Nenem şimdi çırayı tutuyor önüne. Şimdiki gibi böyle elektrik elektrik yok ya.
Hmm.
Böyle çırayı tutuyor, gecemiş ortalık. Eyvah diye. Et diye ağlamış da diye bak kendine bakıtma gelmiş diye. E on sekiz sene orada kalıyor Salih. İlk askerliği yirmi yaşında gittiyse on sekiz üzerine koy.
Evet.
Ne, ne, ne kadar oluyor?
otuz sekiz yaşında olur ha.
kırk yaşında mı oluyor?
otuz sekiz olur işte.
Ha. Eyvah diye başına ak düşmüştü diye benim kendine bakıtma gelmiş diye. O lafmış babamı bu memlekete düşüren.
Hı hı.
Ben sana kendime bakıtmam diye babam sabahleyin oradan kalktınca yükleniyor da eşeğini.
Hı hı.
Geliyor işte buraya Koca İbrahim evine giriyor pamuk açıyor.